Merhaba çocuklar, ben Kavram Okulları Filizköy Kampüsü'nden Begüm Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte tuz boyama etkinliği yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayacağım. Beyaz tutkal. Benim tutkalım büyük olduğu için ben bardağa döktüm. Bunların elle tutulan küçükleri de var. Siz ondan kullanabilirsiniz. Tuz, sulu boya ve siyah karton. Ben siyah kartonuma şablonumu hazırladım. Sizlere de önerim şablonunuzu önceden hazırlamanız. Daha sonra tutkalla üzerinden geçeceğiz. Sömestr tatilinde yapacağınız çok keyifli bir etkinlik. Hepinizden etkinlik videolarınızı bekliyorum. Şimdi çalışalım.
You know is that I just want to take out the glitter bomb, baby, to a rendezvous. Uh-huh, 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 uh-huh. Well, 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 welcome, welcome, welcome in the house of fun. With lion, tiger, baby's got a better run. Shake the little honey with a big bamboo is all you have to do to the rendezvous. Uh-huh, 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 uh-huh. Listen to the fever of the glitter bomb. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feather, drink a Peter's strong. I got a high strength feeling like a beaver bump. Uh-huh, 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 uh-huh. Well, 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 welcome, welcome, welcome in a Jeter Rock. Screwy mooey, baby, he's the scener Chuck. All you have to know is that I just want to take out the glitter bomb, baby, to a rendezvous. Uh-huh, uh-huh.